Galatasaray'la ilgili olan iddialar zaten gündemde bir şekilde sorulmuyor, edilmiyor. Yani hiçbir şekilde bunlar konuşulmuyor. Kulübün yöneticisi yayına bağlanıp o bahsi geçen illegal siteden paranın yarısını aldığını resmi olarak açıkladı mı canlı yayında? Hatırlıyor Evet.
Evet, Beyaz T V yanılmıyorsam bağlanmıştı.
Beyaz T V miydi bilmiyorum.
Beyaz T V miydi bilmiyorum.
Başka bir yer galiba.
Evet. Niyazi Bey diyorsunuz değil mi?
Evet.
Evet, Niyazi Yelkencioğlu. Evet.
Paranın yarısını aldık dedi e, diye hatırlıyorum değil mi? Resmi açıklama yaptı mesela. Yarısını aldık dedi. Sonra da Sayın Başkan biz almadık dedi. Aldık diyen var, almadık diyen var. İkisi de kulübün yöneticileri, biri başkanı. E bununla ilgili
Sonra ama ödedik dediler. Yani ilk etapta öyle bir çelişkili açıklama olmuştu.
almışlar mı? E, Sayın Başkan hiç almadık dedi.
Ay geri ödendiğine dair açıklama yapmadılar mı?
Yok, Sayın Başkan hiç almadık dedi.
Ben öyle...
Hiç mi almadınız, hiç mi almadık? Ben öyle biliyorum. Yanlış olabilir. Yanlışsa özür dilerim ama ben öyle biliyorum.
Yok, ben de yanlış hatırlıyor olabilirim, bilmiyorum.
Şimdi
O, o kadar karıştı ki o süreç çünkü o yüzden ben de inanın tüm samimiyetimle söylüyorum.
tamam ama yani şu noktadayım ben, hani bunlarla ilgili kamuoyunda hani böyle bir durum var, hani bu nedir? Gündeme gelmiyor. Yani geliyorsa da yangın söndürücü gibi hemen söndürülüyor. Benim kanalımdaki dışarıdan aldığım maçta milli maç ya da Fenerbahçe maçı fark etmez. Arka tarafta reklam var. O her yerde manşet Acun.